Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. İstanbul Sözleşmesi'nin hala geçerli olduğunu savundu. O iş kadınlar bitti demeden bitmez açıklamasını yaptı.
Kim ne derse desin, şunu herkes bilsin ki o sözleşme hala geçerlidir. Yöntem de, açıklanan karar da hem hukuken hem siyaseten geçersizdir. Sayın Erdoğan, burası Muz Cumhuriyeti değil muhterem. Burası binlerce yıllık devlet geleneğinin sonucu olarak kurulmuş büyük Türkiye Cumhuriyeti. Aklını başına devşir. Kendisi bir de çıkmış diyor ki o iş bitti, önünü ardını kurcalamayın. Aynen böyle diyor. Bak sen şu tarza, şu tavra bakar mısınız? Emrin olur ağam. O iş kadınlar bitti demeden bitmez Sayın Erdoğan. O iş kadınlara musallat olan bu ahlaksızlık bitmeden bitmez. O iş kadınlar sokakta korkmadan yürümeden bitmez. O iş kız ve erkek çocuklarımıza göz koyan sapıklar bitmeden bitmez.